Evet, sıra geldi üçüncü düellomuza. Üçüncü düellomuzda mavi takımdan Dilşah ve kırmızı takımdan Ebrar karşı karşıya gelecek. Ben ilk olarak podyuma Dilşah'ı davet ediyorum. Hoş geldin Dilşah'cığım.
Hoş buldum.
Kaç aylık hamilesi?
Sekiz.
Sekiz. Kız mı erkek mi?
Evet. Erkek.
Adı ne?
Vatan.
Vatan. Ne kadar güzel bir isim. Vatan.
Vatan.
Ay evet çok.
Evet, oğul olacakmış. İsmi de Vatan'mış.
Hadi bakalım.
Buyurun Raşit Bey, sizinle başlayalım.
Başlayalım. Klasik hamile elbisesi. Hatta hamile elbisesi deyince akla ilk gelen elbiselerden biri. Hatta hamile olmayan insanların bile giydiğinde direkt aa bu hamile elbisesi de, denilen elbisenin ta kendisi yani. Çantana bakabilir miyiz? Hı, çantan da güzel. Ben ayakkabı tercihini de beğendim. Güzel duruyor. Bunun altı kötü durmuyor. Ya bu ayakkabı aslında çok sevimsiz bir ayakkabı da. Hadi sevdim yani. <laughs> Hadi sevdim bugün.
İlk defa yerini buldu bak Raşit.
Saçını... Evet, ilk defa yerini buldu. Saçın çok sevimli. Küpeni, kolyeni beğendim. Aksesuarlar kullanmanı da sevdim. Özenmişsin yani. Nereye gidiyorsun böyle?
Asker eşiyim ben. Eşime sürpriz yapmaya gidiyorum. Şöyle göstereyim.
Hayrola, ne çıkacak oradan? <laughs> Aa,
Bebeğimizin resmini götürüyorum ona.
Aa çok güzel.
nereden buldun onu?
<laughs> Konsepte tam ruh verdim yani.
Çok iyi.
<laughs>
Çok çok iyi. Harika. Sağlığı, her şey yolunda.
Evet. İsmi de Vatan.
Maşallah.
Çünkü eşim vatani görevini yapıyor askerde.
Oo, güzel.
Sen ne fenasın ya. Sen ne fenasın ya.
Kaleyi içten fethetti.
Kaleyi işten fethetti.
Buradan bütün Mehmetçiklerimize bence analım.
Evet,
Ay evet
Ay evet.
selam olsun
ya.
Herkese.
hepsine.
Değil mi?
Tüm,
Hepsine selamlar.
Harika.
evet tüm Mehmetçik.
Evet.
Hepsine.
Ne kadar güzel. Hepsi
Hayırlı
Allah hepsini
ee, sağ salim ailesine
tezkereler.
İnşallah.
sağ salim evine dönsünler inşallah.
kavuşsun. Evet. Ben çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz. Selin Hanım, sizinle devam edelim.
Saçına bayıldım. Ben de yarın böyle saç mı yapsam bana da pek yakışır.
Evet, çok yakışır size.
Evet ben çok yapıyorum. Çok rahat. Ne güldün kız?
Yok ya. <laughs> Aklıma bir şey gelemez.
Ha çünkü ben yaşıma uygun bu tarz saçları yapmayı seviyorum. Hani daha böyle yaşım küçük genç kız. Çok güzel, çok rahat. Tam hamile elbisesi. Ya ben o tarz elbiseleri normalde de giyiyorum. Yani birçok hanımefendi giyiyor. Özellikle Mayıs ayından sonra en çok giyilen elbise tarzıdır. Çok seviyorum. Öyle yani ayakkabın da güzel, çantan da olmuş, takıların da beğendim.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bige Hanım, sizden de alalım yorumunuzu.
Uzun zamandır bu kadar hoş aksesuar kullanmamıştın.
O incecik halka küpelerin, çift sıra zincirin, boynuna bir şey koymuşsun. E, sen asker eşisin, eşine sürprize gidiyorsun. Benim gördüğüm de ideal çalışan bir hamile. Yani işe giden bir hamile kadın, elbisesi efil efil, hem şık hem kendini de sıkıntıya sokmamış. Ayakkabın hafif topuklu ama arkası genişleyebiliyor.
Hı hı.
Ayağın şişse de ayağını kesmez. Gerçekten konforlu. Dişe olmuşsun. Saçın zaten güzel.
Teşekkür ederim.
Ben en çok aksesuar kullanmanı beğendim. Çok iyi geldi yani bana. Özenmişsin, olmuş.
Teşekkür ederim.
Dilşah'cığım, Selver için şöyle bir şeyim var. Eğer bizim takıma geçerse demişsin, yine de güvenmiyorum çünkü devamlı fikir değiştiriyor. Şu anda evet tişörtü kırmızı ama kalbi mavi çarpsa da bizim takıma gelip bizim bir şeyimize kızınca yine fikir değiştirebilir Selver demişsin.
Net.
Evet. Selver evet e, bugün geldi bir başka odada gelip bizim yanımıza oturdu direkt ve dedi ki ben kırmızı tişört var üstümde ama mavi hissediyorum ve mavi takımı seviyorum dedi. Ojelerini falan gösterdi. Tabii ki de bu benim hoşuma gitti ama şöyle bir şey var. Eğer ki Selver benim takımıma gelirse yarın öbür gün bizle ilgili de bir problem olduğu zaman bu sefer kırmızı takıma geçmek istediğini söyleyecek.
Dur ben şöyle geçeyim, sen daha rahat et. Evet. Hı hı.
O yüzden hani sabit fikirli bulmadım kendisini. O yüzden de böyle bir açıklama yaptım ben.
Hep şovdasın be Dilşah.
Benim fikrim bu. Şovu sen becerirsin hayatım.
Hep şovdasın.
Ben beceremem o işleri.
Hep şovdasın.
Böyle bir tatlı kızı nasıl tutamadınız falan filan diyordun ya.
Şo... Ha, evet. Ebrar'ın avukatı konuştu.
Dilşah'ın beni takımında istememesi beni çok şaşırtmadı açıkçası. Ee, çünkü beni daha çok yeni tanıyor ve onunla atışmıştık. Yeni yeni yakınlaşıyoruz. Yani bana güvenmemesi çok normal. Ben de sonuçta e, tamamen onlara güvenmiyorum ama tabii ki onları daha samimi buluyorum ve yavaş yavaş ısınıyorum. Bakalım.
Peki Dilşah'cığım, kırmızı takım kaybederse kimi göndermek istersin?
Kırmızı takım kaybederse Selver'i gönderecekler. Ben Selver'in gitmesini hiç istemiyorum açıkçası. Çünkü bu benim yararıma olur. Ben Zahra'nın gitmesini istiyorum.
Zahra'nın.
Evet.
Neden? Sebebi ne?
Zahra'nın gitmesini istiyorum. Bana göre güçlü bir rakip. Ben güçlüyü gönderirim.
Dedi Dilşah. Teşekkür ediyorum kızlar.
Benim içim rahat, istediğini yazabilirsin.
Dilşah'cığım sana da teşekkür ediyorum.
Ben o zaman yerime geçeyim.
Seni sahnedeki yerine alıyorum ve Dilşah yerine geçerken ben rakibi Ebrar'ı podyuma davet ediyorum.
Ne yiyorsun?
Elma.
Elma. Hamileyken çikolatayı bırakıp sağlıklı beslenme elmaya geçtin sonra.
Yo, hepsini yiyorum.
Hepsini yiyorsun. Benim gibi.
Her şey.
Hepsi.
<laughs> dokuz ay boyunca aşerme modundayım. <laughs>
En güzeli Ebrar'cığım. Peki Selin Hanım, sizle başlayalım Ebrar'ın kombini için.
Çok tatlı. Bilge Hanım'a sordum e, hamile hanımefendiler tayt giyebilir mi diye. Bu tayt giymişsin ama hamile taytı, o da aynısını söyledi.
Hamile taytı.
Hamile taytı diye bir şey var.
Evet, nereye gidiyorsun aşkım?
Akşam yürüyüşe gidiyorum eşimle.
Güzel gözüküyorsun, çok şıksın. Tişörtün, taytın, üstündeki uzun gömleğin yürüyüş için idealsin. Yani ama daha böyle konseptin daha özenilmiş bir şey olsaydı sanki hani böyle çok rahatsın.
Ya herkes elbise, ya herkes işte elbise giydiği için, herkes çok özendiği için sadece hani bir yerlere gidip baby shower'lar falan yapmıyorlar hamile kadınlar. O yüzden böyle bir şey de göstermek istedim.
Ama seninki de çok rahat. Tayt, tişört, üstüne bir gömlek yani hani bir şey yapaydın yani.
Ama gündelik tarzda da insanlar genelde kullan kullanıyorlar ya bu yaşantıda, <laughs> o yüzden.
Ne bileyim. Okey, tabii ki de o da vardı. Yani gene kocanla yürüyüşe gidiyorken de ne bileyim şöyle bir bant taksaydın. Hani böyle sonuçta moda programı olduğu için da, da- daha rahat ya, hani rahat olman gerekiyor ya.
Yanlış düşünmüşüm o zaman.
Evet, yani çok rahat bir şey düşünmüşsün. Tamam, doğru.
Evet.
Evet, her hanımefendinin hamileyken her gün yaptığı şey bu. Ama onlar daha çok burada hani izledik, şu an izleyenler vardır. Bir şey kapmaya çalışıyorlar. Hmm, bak ben de yarın şöyle yapayım. Ebrar böyle yapmış. Benim de böyle bir elbisem var. Benim de böyle bir ayakkabım var. Haftaya Zeynep'lere giderken ben de böyle bir şey yapayım diye bir şey kapmaya çalışırlar.
Doğru.
Öyle yani. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Daha ne söyleyeyim değil mi? Thank you very much. Öptüm.
Doğurabilirim şu an her an. <laughs> Erken doğum başlayacak.
Teşekkür ediyoruz. Raşit Bey'den de yorumunu alalım.
Yani çok sıradan, üzerine yorum yapılacak bir şey yok. Fazla sıradansın yani.
Kesinlikle.
Hmm.
Hani bugün ben hamile olmayan da sokakta şu anda çıksam on kişi çok rahat adım attığım anda böyle görebilirim yani şu anda. Mevsim normallerine gayet uygun. O yüzden buraya gelirken daha bizi böyle şaşırtıp bize ve izleyenlere de ilham veren şeyler giyerseniz daha iyi olur.
Evet.
Çünkü bu çok sıradan bir şey.
Ay böyle söyleyince çok hak verdim size. <laughs>
Zaten Ebrar'ın en sevdiğim huyu bu. Hep tebrik ettiğim huyu bu. Adalet duygusu gelişkin.
Evet, her zaman söylüyorsunuz.
Yani o kadar şık yarışıyor ki bak böyle deyince gerçekten hak verdim diyor. Çünkü yani gerçekten biz onun iyiliği için bir şey söylüyoruz ve izleyenlere de hani bir şey göstermek için buradayız. Teknik olarak her şey doğru. Bir hamile böyle giyinir mi? Evet giyinir. Rahat mıdır? Evet rahattır. Bir buluş mu? Hayır. Şıklık mı? Hayır. Rahat, derli, toplu, temiz bak.
Şık değilim.
Evet. Her şeyin çok doğru. Kalçan kapalı, üşümezsin ama şıklık yok.
Şık değilim.
Teknik olarak doğrusun yavrum. Aynen bu dürüstlükte devam.
Teşekkür ediyoruz Bilge Hanım.
Rica ederim.
Ebrar'cığım, e, bugün yazacak olursanız gerçekten hepiniz Selver'i mi yazacaksınız?
Efendim.
Direkt merak ettiğim bu.
Evet. Selver'i yazacağız.
Server'i yazacaksınız. Server'in senin için şöyle bir yorumu oldu. Ebrar zaten bizim takımın lideri ve kaptanı değil, sadece o üçlünün kaptanı dedi. Sizin kırmızının içindeki üçlü için.
Biz bir kırmızının içerisinde üçlü değiliz. Biz bir kırmızının içerisinde dörtlüyüz. Arkadaşlarımız kayıtlarda da vardır zaten. Beni takımın lideri ve kaptanı olarak ilan ettiler. Hiçbirisinin bu konuda şey yok. Kendi sırayı yarışmayı izlemeden geldiyse o onun problemi. Ben burada kendimi <laughs> lider edecek bir pozisyonum yok ki olmamak için de çok büyük savaşlar verdim bu programda. Ama onlar artık beni kendileri böyle bir şeye uygun gördükleri için e, bu pozisyondayım. O yüzden her şey ortada, her şey görünüyor. İşte biraz daha işte yarışmaya adapte olup yarışmayı izleyip gelmiş olsaydı nelerin olmuş olduğunu da anlardı.
Hı hı.
Ama böyle bir talep şey de yok, isteği de yok, arzusu da yok. O yüzden ben burada olmasını hak ettiğini düşünmüyorum.
Çünkü onlar kendi içlerinde gruplaşmışlar ve e, beni dışlamışlardı en başından beri. Bekliyordum, şaşırmadım ama dediğim gibi onlar beni sadece potaya atabilir ama buradan eleyemezler.
O zaman bakalım bu düellonun sonucu ne olacak? Dilşah'cığım seni de yanıma alayım. Bakalım jürimiz üçüncü düellonun sonunda bir başka güzelimiz kim diyecek? Hemen jüri değerlendirmesine Raşit Bey'le başlayalım.
Gel ezeli rakibim.
Başlayalım.
Başlayalım.
Bu düelloda benim bir başka güzelim Dilşah.
Ay. <laughs> Bir tek ben daha attım.
Mavi takımdan Dilşah jürimizden ilk puanını alıyor. Selin Hanım.
Tabii ki. Bu düelloda e, benim bir başka güzelim Dilşah.
Hmm, teşekkür ederim.
Bir de bugün çok uslu durdu. Ne kavgası var ne gürültüsü var.
Ve mavi takımdan Dilşah ikinci puanını da almış bulunuyor. Bilge Hanım.
Dilşah.
Ve Dilşah jürimizden tam tamına üç puan alıyor ve takımına bir altın daha kazandırıyor. Tebrik ediyorum Dilşah'cığım, takımına bir altın daha kazandırdım ve Dilşah'ın kazandığı bu altınla beraber mavi takım yeniden farkı bire düşürmüş oluyor. Teşekkürler kızlar, sizi yerlerinize alabiliriz.
Ebrar'cığım.